Evet, bugün Çorum Sungurlu'dayız. otuz bin nüfus olan bir ilçe. İlçenin merkez nüfusu otuz bin. Şu anda ana cadde boyunca gez-, geziyoruz. Şuraya doğru epey gidiyor cadde. Ve şu gördüğünüz gibi böyle renkli, ışıklı dükkanlar var. Ankara yolu üzerinde Çorum'dan Ankara'ya giderken yetmiş kilometre sonra yol üzerinde olan bir ilçe. Köy nüfusuyla beraber kırk sekiz bin yakın nüfus varmış. iki bin yirmi nüfus sayımına göre şu anda elli bin olmuştur. Hemen şu ileride e, Saat Kulesi var. Meydan orası. Hemen onun yanında da tarihi bir cami var. Ulu Cami. on sekizinci yüzyılda yapılmış bir cami. Evet. Burası Sungurlu'nun ana caddesi. Çoğu market, ticari işletme, lokantalar burada. Evet, gördüğünüz gibi şöyle güzel bir ana caddesi var. Sokaklar temiz. Kaldırımlar yeni ve güzel. Görme engelliler için de kaldırım yapılmış. Şurası Sungurlu Belediyesi. Şu ileride Saat Kulesi orada gördüğünüz gibi. Şurada Sungurlu'nun meydanı var. Şurada öğretmen evi var. Biz de orada kalıyoruz. Bu akşam buradayız. Evet, gördüğünüz gibi Sungurlu. Şöyle meydanda burası. Ee, şurada bir okul var. Burada da her ilde ilçede olduğu gibi Sungurlu yazısı var. Evet. Saat Kulesi. Ulu Cami. Evet. Bu cadde buradan başlıyor. Ee, epey bir gidiyor. Biz epey bir gittik, yürüdük. Bir on dakika yürüdük. Ana merkez meydan burası. Sungurlu Belediyesi. Saat Kulesi.
Demiş. Evin sahibi demiş. Yıkan demiş.
Evet, Sungurlu yazısı. Bir de büyük bir hav hav var. Evet. Burası da meydan. Gördüğünüz gibi. Kaymakamlık ileride. Evet, e, sev, Sungurlu'yu sevdim. E, çünkü ıssız bir ilçe değil. Temiz, geniş, ferah bir ilçe. Burası da Sungurlu İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü binası.
Biz de buraya yemek yemeye geldik. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bugünün tarihini de söyleyelim. yirmi beş Haziran iki bin yirmi iki Cumartesi günü. Evet. Sungurlu'dan herkese selamlar. Oh, gitmiş.